Normal şartlarda bir otomobili konuşurken, bir otomobili incelerken genellikle sahip olduğu özellikler özelinden konuşmalar yaparız değil mi? Sohbetimiz genelde bunun üzerine şekillenir. Bu bölümdeki konuğumuz olan otomobille ise biraz farklı açıdan bakacağız. Sahip olmadığı özellikler. Doğru duydunuz. Hyundai'nin aslında almadığı kararlar özelinden şekillenmiş bir otomobili konuşuyoruz. Inster tam anlamıyla böyle bir otomobil. Otomobil meraklıları çok iyi bilecektir. Bizim dilimizde showroom otomobili diye tırnak içinde bir terim vardır. Ne anlama gelir bu? Bu otomobil bayiye gittiğinizde durduğu yerde şıkır şıkırdır böyle. Şöyle o güvenli alan, test sürüşü alanları vardır ya bayilerin. Orada da gezdiğinizde pek hoştur. Ama gerçek dünyaya geldiğinde, otomobili satın aldığınızda ve gerçek dünyayla tanıştığınızda biraz nahoştur. İşte Hyundai Inster tam anlamıyla bunun tersi bir otomobil. Aksine tam anlamıyla cesur şekilde kullandığınızda değerini anlayabileceğiniz ve benim nispeten bu noktada işte Hyundai'nin ne kararlar almamış da bu otomobil oluşmuş dediğim otomobillerinden bir tanesi olmasından ötürü biraz bu noktasını konuşacağız. Şimdi elimizde ne var? bir milyon üç yüz bin T L'lik yüzde yüz elektrikli ama A segment bir otomobil var. üç seksen ikilik toplam uzunluğu var. iki elli sekizlik bir aks mesafesi, bir altmış birde yüksekliğe sahip bir otomobilden bahsediyoruz. Aslında bunu doğrudan kuzeni i on'la karşılaştırdığınızda i on'dan çok daha yüksek ve aks mesafesi çok daha uzun bir otomobil. Aks mesafesi, yani iki teker arasındaki mesafe doğrudan B segmenti bir otomobilde. Bayon'la i yirmi ile birebir aynı aks mesafesine sahip. Üstüne üstlük ek olarak biz elektrikli otomobiller için ne deriz? Elektrikli otomobiller eğer gerçekten platformunda elektrikli otomobil önceliğinde tasarlanırsa içten yanmalı kardeşlerine göre çok daha başarılı iç hacimler sunar dedik. Ve bunun aynısını Inster'de fazlasıyla görebiliyorsun. Şimdi biraz önce konuştuk ya, Inster kullandıkça anlamlanan, sizin gözünüzde büyüyen bir otomobil diye. Bu ibareyi çok mu iddialı buldunuz? Buyurun birlikte bakalım, lütfen çekinmeyin. Çünkü bu otomobil gerçekten iç hacmiyle çok şaşırtıyor. Şimdi bu tarz bir otomobilde ben hemen kapınızı da açayım sizin. Şöyle buyurun. Bakın içeriye buyurun efendim. Şimdi bu tarz bir otomobilde kompakt segment bir otomobil yapıyorsunuz. Bunu verimli hale getirmeniz lazım değil mi? Hyundai Inster'in iç yaşam alanını ben doğrudan hani böyle elli metrekarelik tiny evler vardır ya, ufak apartmanlar, tiny house'lar. Oraya böyle özel mimarla anlaşırsın. Yatağını kaldırırsın, çalışma masası olur. Bir yerden ocağın çıkar, kapatırsın, kitaplığa dönüşür falan ya. Aynı iç tasarım anlayışı, modülerlik Inster'de de var. Şimdi şu şekilde bir bakalım. Bu otomobilin Ön sürücü koltuğu bana göre ayarlı. Benim diz mesafemi görüyorsunuz. Burada herhangi bir şekilde hiçbir sıkıntı yok. Ayağımı da alta koyabiliyorum. Benim boyum yaklaşık bir seksen bir yetmiş sekiz aralığında. O, e, ayakkabımıza göre değişiyor. Artık istediğiniz aralığı siz seçersiniz, sorun değil. Ben burada gayet rahatım. Baş mesafesi zaten bahsettiğim gibi i onun da üstünde olduğu için çok rahatım. Yani burada bir seksen beş de bence çok rahat bir şekilde oturup seyahat edebilir. Hiç sorun yok bu otomobilde. Arka tarafta benim böyle tek eksik gördüğüm bir şey, keşke bir bardaklık olsaydı dedim. Maalesef bardaklığınız yok. Onun dışında bu otomobile aksesuarlar satın alıyorsunuz. Arka tarafa tepsi falan takabiliyorsunuz. İşte çocuklu aileler için güzel bir detay olabilir bu. Buraya işte tablet koyarsın gibi gibi detaylar var. Şimdi bu otomobilin dedik en önemli kısmı nedir? Modülerlik. Şu. Gördüğünüz gibi bu koltuklar ileri geri hareket ediyor. Bu neye fayda sağlıyor? Tabii ki bagaj hacmine fayda sağlıyor. Yani siz eğer bagaj hacmine daha fazla ihtiyacınız olduğunda arka tarafta da biraz daha ufak biri oturacaksa bunu öne çekiyorsunuz. Bagajı maksimumda üç yüz elli litreye kadar çıkartıyorsunuz. Koltuklar kısmında hala işlerimiz bitmiş değil. Şimdi bu otomobilin en büyük sihri diyoruz ya, bakın burada. Bu koltuklar yattığı zaman tamamen dümdüz şekilde bir zemininiz var. Bu ön koltuk için de geçerli. Ön yolcu koltuğu da tamamen yattığı zaman elinizde, yani burada Hyundai bir sörf tahtası üzerinden göstermek istemiş ama ister bisikletinizi atıp koyun, ister içine şişme yatak koyun, koltukları yatırın, uyuyun, geceleyin, kamp yapın. Bu tamamen sizin ihtiyacınıza kalmış. Yani burada aslında taşınabilir bir tiny house'tan da bahsedebiliyoruz. Hemen birlikte bir kısaca bagaja da bakalım. Benim biraz önce, kısa süre önce çektiğim videoyu da gördünüz. Ben biraz uzattım ayaklarımı falan filan. Keyfini çıkarttım Inster'in. Şimdi burada bizim çekim malzemelerimiz var. Onları hemen şuradan eleminize edelim. Pandizotumuzu çıkartalım. Şu anda koltuklar arka sırada ve burada baktığınız zaman yaklaşık işte iki yüz elli litre civarında, iki yüz kırk litre civarında bir hacim var. Yani A segment diyebilirsiniz. Ama ben Inster'e şunu söylemekten hiç imtina etmiyorum, hiç çekinmiyorum değerli izleyiciler. Söz konusu sadece ebat olduğunda bu otomobil A segmente ait. Diğer her şeyi segmentinin üstünde. Bunu dediğim zaman tepki gösterenler olmuş. Hyundai bile bu otomobili A segmentte konumlandırıyor. Hani sen neye göre A değil diyorsun, C'ye göz kırpıyor diyorsun. Yeteneklerine diyorum, teknolojisine diyorum. Onu da direksiyon başında konuşacağız zaten.
Yetenekli miniğimiz Hyundai Inster Türkiye'ye üst donanım seviyesi olan Advanced ile getiriliyor. Bu otomobil şu anda sadece tek donanım paketi ve yüksek bataryalı kombinasyonuyla satın alınabiliyor. Eğer kullanıcılar talep ederse çok daha uygun fiyatlı olacak kırk iki kilowatt saatlik bataryaya sahip biraz daha şehir içinde kullanacağınız versiyonda Türkiye'ye gelebilir.
Türkiye'ye gelecek versiyonlar arasında en azından geleceği kesinleşen versiyonlardan bir tanesi de Cross versiyonu. Onun için de bu yaz döneminde bir sürpriz olmazsa gelmesini bekliyoruz. Inster Türkiye'ye her ne kadar üst donanım seviyesinde getirilse de Türkiye kombinasyonu yapılırken bazı özelliklerin çıkartıldığını görüyoruz. Mesela otomobilde ısıtmalı direksiyon, ısıtmalı ön koltuklar ve üç yüz altmış görüş gibi özelliklerin çıkartıldığını görüyoruz. Inster Avrupa'da da pahalı bir otomobil. Öncelikle bunu kabul etmemiz lazım. Yani sadece Türkiye'deki fiyatı yüksek olan bir otomobil değil segmentine göre baktığınızda. Bunlar dışında Inster'de konuşacağımız özellikler tam anlamıyla bir Ioniq otomobilini hatırlatacak sizlere. Kokpite baktığınızda on virgül yirmi beş inçlik dijital bir gösterge ekranını görüyorsunuz. Aynı ebatlarda da bir multimedya ekran konsolun merkezinde karşınıza çıkıyor. Apple CarPlay ve Android Auto desteği var ama maalesef kablosuz olarak kullanamıyorsunuz bunu. Bence en önemli eksiklerinden bir tanesi bu otomobilin. Adaptif hız sabitleme desteğini görüyorsunuz ve şehir içerisinde bu otomobili hiçbir şekilde fren pedalına dokunmadan kullanabiliyorsunuz. Aynı zamanda şehirler arasında da muazzam bir şerit ortalama desteğiyle sunulan sürüş destek asistan kombinasyonunun olduğunu söyleyebiliyoruz.
Şu anda Inster'in şehir içerisinde otonom sürüş özelliklerini birlikte tecrübe ediyoruz. Bu otomobilde dur kalk destekli bir adaptif hız sabitleyici olduğunu söyledik. Aynı zamanda direksiyona da müdahale etmemiz gerekmiyor. Şimdi ben direksiyon olayını da serbest bırakıyorum. Tabii çizgilerin içinde olmanız lazım. Direksiyonu şöyle hemen ayarlıyorum. Hız sabitleyicim devrede. Tek pedal sürüşü sayesinde zaten bu özellikleri kullanmadığınız zamanlarda hiçbir şekilde frene dokunmanız gerekmiyor. Ama bu özellikleri de açtığınız zaman işte biraz yoruldum, şöyle bir kendime geleyim, bir etraftan soyutlanayım bir otuz saniye derseniz hiçbir şekilde dokunmuyorum. Frene gaza tekrar hiçbir şekilde dokunmuyorum. Tamamen tüm operasyonu Inster'in sistemi yönetiyor. Frenlemesini, aradaki takip mesafesini de tabii ki öndeki otomobille kendisi gerçekleştiriyor gördüğünüz gibi. İşte arada sırada dokunmanız gerekiyor tabii. Bunu aynı zamanda işte otobanda da yapabiliyorsunuz. Otobanda da adaptifi açıyorsunuz, şerit ortalamayı açıyorsunuz. Rahat rahat gidiyorsunuz hiçbir şekilde dokunmadan. Zaten arabanın içerisi de böyle hafif e, salon gibi olduğu için döşemeler falan çok böyle retro, kırlentli falan filan. Kendinizi evinizde gibi hissediyorsunuz. Yani bu segmentte e, gerçekten ayrıcalıklı bir özellik söyleyebiliriz bunu. Şehir içerisinde hiçbir şekilde yorulmuyorsunuz bu otomobili kullanırken.
Söz konusu sürüş deneyimi olduğunda, bakın tekrar söylüyorum, bu otomobil gerçekten deneyimledikten sonra anlamlandırabileceğiniz, kalitesini, kumaşını o zaman anlayabileceğiniz bir otomobil. Önce deneyiminden bahsedeceğim, sonrasında da elektrikli kısımlarından, yani menzilinden ve genel performansını birlikte tecrübe ediyor olacağız. Ben öncelikle size kalite konusunda ve teknoloji konusunda ait olduğu yeri söylemek istiyorum. Biraz evvel konuştuk yani, bu otomobil sadece ebatlarıyla A segmentine ait, diğer tüm özellikleriyle segmentinin üstünde diye. Şimdi teknik özellik olarak, teknoloji olarak baktığınızda doğrudan bir Hyundai Ioniq otomobilini kullanıyorsunuz. Yani bunu neye dayanarak söylüyorum? Tabii ki sürüş destek asistanlarına dayanarak söylüyorum. Bu otomobilde şerit ortalama destekli bir adaptif hız sabitleme özelliği var. Şu an onu devreye alalım. Şöyle. Bu hem şehir içerisinde muazzam çalışıyor. Yani belirli bir süre otomobil tamamen kendi kendini götürebiliyor. Veyahut da şehirler arasında bıraktığınız zaman virajları dahi nispeten yüksek hızlarda kendi kendine alabiliyor. Şu an göreceğiniz gibi bakın ben hız sabitlemeyi açtım. Şerit ortalama desteği asistan da aktif şekilde devam ediyor. Ve otomobil hiçbir şekilde direksiyona müdahale ihtiyacı duymadan, tabii ki belirli aralıklarla ben buradayım demek zorundasınız. Ama onun dışında tamamen virajı kendi kendine alabiliyor. Bakın bırakıyorum mesela, şu an nispeten biraz daha kıvrımlı bir viraj. Bakın alıyor, ortalıyor, devam ediyor. Gerçekten kendine çok hakim. Fazlasıyla güven veriyor. Zaten bu seviye doğrudan Ioniq seviyesi. Kolaylıkla söyleyebilirim. O yüzden teknoloji olarak bunun gibi birçok özelliği standart şekilde alıyorsunuz bu otomobilde. Ve ait olduğu, üst segmentlere ait olduğu ilk kısım bu. Sürüş kalitesi ve yalıtımı. Lansmanda da sizle özellikle konuştuğum noktalardan bir tanesiydi. Hyundai bu otomobili tanıttığında, tanıtım broşürüne baktığım zaman o global lansmanda A segmentinin üstünde seyredecek bir yalıtımdan, bir sürüş konforundan bahsediyordu bunun paralelinde. Bu hem şehir içerisinde ama ve lakin şehir dışına çıktığınız zaman aslında fark yaratacağınız bir detay. Çünkü A segment otomobillerde en büyük problem özellikle otobana çıktığınızda yani yüz on yüz yirmi kilometre saat hızlarda gittiğinizde içeride çok fazla rüzgar sesi olmasıydı. Inster'i uzun yolda fazlasıyla kullandım. Yani bunu kafamda net otursun diye anlamak için yaklaşık iki yüz elli kilometre uzun yol tecrübesi yaşadığımı söyleyebilirim ve bu tecrübelerin ardından bu otomobil yüz on beş yüz yirmi kilometre saat hızlarda bile kolaylıkla B segment, hatta C segmente yakın diyebileceğim bir yalıtım kalitesine sahip.
Bu noktada artık sadece sizin tecrübe etmeniz ve bana bundan sonra hak vermenizi bekleyebilirim. Bu işin bir de tabii ki donanım tarafı var. Yani A segment otomobillerde donanımlar nispeten üst segmente göre yani eksiktir. Eksik olması gerekir ya, A segmenttir bu sonuçta baktığınız zaman. Bu otomobilde bazı üst segment otomobillerde görmediğimiz detaylar bile var. Mesela nedir? Elektrikli otomobillerde biliyorsunuz maliyetleri biraz daha aşağı çekebilmek için arka tarafta kampana frenleme kullanırlar. Hyundai Inster'le standart olarak disk fren kullanıldığını görüyorsunuz. Mesela gündüz farlarınız L E D olur, ana farlarınız L E D olur ama uzun farlarınız halojen olur mesela baktığınız zaman. Bu otomobilde uzun farlarınız da L E D teknolojisiyle birlikte geliyor. Buna ek olarak uzun far asistanı da bu otomobilde standart olarak geliyor. Yani bunları üst üste koyduğunuz zaman ve şehir içerisinde çoğu elektrikli otomobilde hiç görmediğimiz tek pedal sürüşünü Hyundai'nin Inster'den esirgememesi benim için çok kıymetli. Ben her elektrikli otomobil testinde elimden geldiğince söylemeye çalışıyorum ve tekrar söyleyeceğim. Tek pedal sürüşü sunan elektrikli otomobiller özellikle şehir içerisinde muazzam bir ayrıcalığı beraberinde getiriyor değerli izleyiciler. Ben bu otomobilde şehir içerisinde giderken hiçbir şekilde fren pedalını kullanmıyorum. Tek pedalını açıyorum. Direksiyonun arkasındaki kulakçıklardan kademelerini yönetebiliyorsunuz. Ve sadece gaz pedalıyla gidip geliyorum. Inster için aks mesafesinde i yirmi ve Bayon'la aynı aralıkta olduğunu söylemiştik zaten. Ortak olduğunu bu noktada. Otomobillerin kardeşlerinden farklı olarak süspansiyon konforunu ben bir tık daha üzere yazabilirim bu otomobilde. Biliyorsunuz i yirmide, Bayon'da süspansiyonlar nispeten biraz daha sertti. Özellikle şehir içerisinde, e, hız kasislerinde biraz konforsuz hissettirebiliyordu. E, Inster o noktada konfor tarafına biraz daha kayabiliyor. Onu da söyleyebilirim size. Otomobilin yüzde yüz elektrikli altyapı üzerine geliştirmemesinin bir negatif etkisini şunda görüyoruz sadece. Altından baktığınızda bataryanın bir kısmı dışarıda görünüyor koruma paneliyle birlikte. Ama bunu bu tip otomobillerde görebiliyoruz. Mesela baktığınızda Ford Puma'da da aynı durum söz konusuydu. Bu otomobilde bu da söz konusu. Kompakt bir bataryaya sahip bu otomobille şehir içerisinde kullandık. İyi, hoş, konforlu dedin ama söz konusu uzun yol olduğunda yapabilir miyiz acaba bu otomobille uzun yol? Bunları size göstermek istiyorum. yüz on beş beygir ve yüz kırk yedi Newton metre torka sahip bir otomobil kullanıyorsunuz. Toplam ağırlığı maksimumda bin dört yüz doksan sekiz kilogramlık bir ağırlığı var bu otomobilin. Ve şimdi değerlere baktığınızda işte yüz on beş beygir, yüz kırk yedi Newton metre tork dediğinizde Yani çok fazla bir e, performans beklemiyor olabilirsiniz. Nitekim sıfır yüz de zaten on buçuk saniye ama araba hafif olduğu için şimdi göreceğiniz gibi söz konusu ara hızlanmaları olduğunda, işte trafikte birini sollamak istediğinizde örnek veriyorum. Bunu çok rahat bir elektrikli otomobilin getirdiği o devirsiz güç aktarımı yeteneğiyle alabiliyorsunuz. Mesela örneğin şu an bir yolumuz müsait, önümüzde bir araba var diyelim. yetmiş ile gidiyoruz, yetmiş beşte sollamak istiyorum. Tam gaz yaptım. yüz oldum. yüz on beş oldum direkt. Yani hiçbir şekilde sollama isteklerinde ya bu araba elektrikli ama pek de öyle hissettirmiyor demiyorum. Bunu cebinize koyabilirsiniz en azından performans konusunda. Ve menzil konusu. kırk dokuz kilowatt saatlik bir bataryası var dedik. Biliyorsunuz Hyundai'de nikel, manganez, kobalt bileşimli bir batarya teknolojisi kullanılıyor. Kullanılmaya devam ediliyor. Ee, bu paralelde bu otomobile yaklaşık kırk yedi kilowatt saatlik bir kullanılabilir bataryası var. Ve benim elde ettiğim veriler, öncelikle size şehir dışını vermek istiyorum. Belki de en merak edilen nokta budur. Hyundai otomobilleri genel olarak verimli bulduğum, çok başarılı bulduğum otomobiller. Kia için de bunu söyleyebilirim sizlere zaten. Aynı altyapıyı paylaşıyorlar. Spor moddan şöyle normal modumuza geçelim bu arada. Ve bu otomobilde yüz on beşe sabitleyip yüz otuz kilometrelik bir otoban sürüşüne çıktım. Hatta ben yine şöyle sabitleyeyim de kendi kendine gitsin. Hiç uğraşmayalım gazla frenle. Ve otomobilin ortalama tüketimi on beş ile on altı buçuk arasında seyretti. Yani ben size fazla fazla söyleyeyim, on altı buçuk diyelim, on altı buçuk hatta on yedi diyelim bu paralelde. Inster yaz koşullarında, ki ısı pompası da var bu otomobilde, yaz koşullarında size şehirler arasında yaklaşık iki yüz seksen iki yüz doksan kilometre aralığında yüz on beşe sabitleyip giderseniz bir menzil sunabiliyor. Benim elde ettiğim veriler bunu gösteriyor ve yani kırk yedi kırk sekiz kilowatt saatlik bataryaya sahip bir otomobilde benim beklediğim bir rakamdı. Çünkü Hyundai'nin elli iki kilowatt saatlik otomobillerinde de hani üç yüzün biraz daha üzerinde değerler görüyoruz. Bu otomobil verimlilik söz konusu olduğunda benim beklentilerimi karşıladı. on altı on yedi arasında otoban sürüşündeki değerleriyle. Şehir içerisine geldiğinizde ise tabii ki daha düşük olmasını bekliyorsunuz. Haliyle öyle. Şimdi şehir içerisinde bu otomobilin iddiası yani dört yüz seksen kilometreye falan yaklaşıyor. Ama bence pek mümkün değil. Benim elde ettiğim veriler on iki on dört aralığında, on iki on dört kilowatt saat tüketimlerle gezebiliyorsunuz bu otomobilde şehir içerisinde. O da yani dört yüz kilometre civarında size menzil sunabileceğini gösteriyor şehir içerisinde yaz koşullarında.
Inster biliyorsunuz önce Güney Kore'de Casper olarak tanıtılmıştı ve bu otomobil yüzde yüz elektrikli altyapı üzerine yükselmiyor. Yani benzinli versiyonu olan bir otomobil, fosil yakıtlı olan bir otomobilden bahsediyoruz baktığınız zaman. Ortak bir platformdan söz ediyoruz. Ve burada e, bu otomobilin tanıtılmasıyla birlikte benim endişelerimden bir tanesi hızlı şarj oranının çok yüksek olmayacağı yönündeydi. Yani acaba dedim yüz kilovatın altında olur mu? Yani olsaydı üzülürdüm açıkçası. Neyse ki Hyundai burada yüz yirmi kilovatlık maksimum hızlı şarj desteğini sunuyor bu otomobilde. Çok önemli bir değer bu yüz yirmi kilovat ki kompakt bir batarya için yeterli. Yani altmış yetmiş kilovatlık, seksen kilovatlık bir otomobilin nereden baksanız yüz altmış, yüz yetmiş, yüz seksen kilovat hızlı şarj desteğine sahip olması gibi bir şey bu. Ve yüzde ondan seksene yaklaşık otuz beş dakikada gelebiliyorsunuz. Tabii yüz yirmiyi böyle veriyor ama hani sürekli alıyor gibi bir durumda yok. Yani yüz yirmiyi çok kısa aralıklarla da görebiliyorsunuz ama genelde yüz kilovata yakın seyrediyor bu değerler. otuz dakikada bu otomobille yüzde seksene gelmeniz aşağı yukarı, eğer kaynakta da bir sıkıntı yoksa, gittiğiniz istasyonda size bunu kayıpsız verebiliyorsa yakalamanızda bir problem yok. Veda etmeden önce artık şunu çok daha iyi anlıyorum. Yani şunu söyleyebiliyorum bu otomobille ilgili. bir nokta üç milyon T L'lik fiyatına kızıyoruz değil mi? Hyundai'ye bu otomobil pahalı geldi. Biraz daha uygun olmalıydı. Ama bu otomobile fiyatına kızmak bence Hyundai'nin almamış olduğu kararlara kızmak demek. Aynı zamanda dolaylı şekilde almış olduğu kararlara kızmak demek. Hyundai ekibi bu otomobili tasarlarken masanın başına geçmiş ve demiş ki bir otomobil yapacağız ve bu otomobil A segmentte konumlanacak. Evet, ama sadece ebatlarıyla A segmentte konumlanacak. Diğer bütün özellikleriyle daha önce belki de hiç görmediğimiz kadar kaliteli bir A segmentli otomobil olacak. İşte bence şuna kızmamız daha doğru olur Hyundai için. Bu otomobili neden bu kadar kaliteli yapmayı tercih ettin? Neden bu kadar doldurmayı tercih ettin? Eğer kızacaksak buna kızmamız gerekiyor çünkü Hyundai'nin burada almamış olduğu karar kalitesiz bir A segment otomobil yapmak üzerine. Siz ne düşünüyorsunuz? Bundan sonrası da sizin fikrinize ve kararınıza kalacak.